Evet arkadaşlar, evet hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir videoyla karşınızdayım. Yine FIFA çekici çekiyoruz. Kutu. Yanımda hiçbir şey var yanımda. Yanımda hiçbir şey var yanımda. Hiçbir şey var yanımda arkadaşlar. Niye ablarsa şaşmayın yani. Şimdi iyi misin ben? Sen balsın ama. Arkadaşlar şu stüdyosunda bir tane adamdan <laughs> canım çekti. <laughs> Oynamak. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar futbol gelsin mi onu dersin. E futbol oynayabilirim yani. Ben şu anda şey FIFA oynamayı tercih ediyorum. Ama siz planlarınıza göre oynayabilirim yani. Sıkıntı, hiç sıkıntı yok. Bir kere oynadım. Daha oynayayım mı? Bakın bu yüklemeyi de her gibi. Burada o maçı da kazandık değil mi? Bütün maçları kazandık değil mi? Heh. Bakalım ne veriyor? Hay senin vereceğin. Ya ben bu maçlara o kadar uğraştım. Adamın verdiği şeye bak ya. Bu ne abi, bu ne ya? Allah'ım ya. Oyun ya. Of oyun ya. Oha lan burası da bitmiş. Bölüm iki mi? Kaldı. Hay anasını satayım, o kadar yeri bitirdik, bölüm iki kalmış ya. Ya bu çok zor ya. Ama neyse yapmaya çalışalım. Arkadaşlar elli beşinci dakika yoksa yapayım. Benim iki gol atmam lazım. Yani şey yapmam. Ronaldo, Ronaldo. De Bruyne, Kaka. Ne kakası oğlum kardeşler. Bellingham. Şut Bellingham. Pasını verdi. Karole pasını verdi. Kim bilmiyorum. Olis.
Ah, dribble manqué et le ballon finit hors des limites.
Ama yeter. Ronaldo. Ay senin Ronaldo, tövbe ya. Tövbe ya. Petit. <clears throat> Petit. Ne hocam ne ya? Ne var lan ne ne? <clears throat>
Ah, c'est intercepté. Le ballon perdu par l'équipe de France.
Olise. Olise. Olise.
Ouais, bonne
Olise. Çekti topu. Olise.
Ça peut être un centre.
O. Verdi pasını. Ronaldo. Röveşata atsana Ronaldo ya.
Dans les bras du gardien.
Senin Ronaldo. Ben sırf onun için öyle hoca yaptım ya. Ronaldo ne yapıyorsun oğlum ya? <clears throat> Şut Bellingham.
Et la bonne intervention pour récupérer.
Pasını verdi. Yamsel. Yamsel, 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 Yamsel.
Ah, le ballon change de
Yamsel senin ben... Ne oha be.
Bellingham. De Bruyne.
Olise.
Soutien en attaque.
Pasını verdi. Pasını ne yap? Tövbe ya.
Ah, c'était bien parti, mais ce ballon est perdu finalement.
Adam yok orada değil mi? Tabi adam yok orada. Roberto sen kralsın da işte. Gerizekalı gibi kalkacağına bir gün am... Van Dijk. Sağ bek mi sol bek mi defans mı stoper mi hiç belli değil. Ramsey. Çekti. Verdi pasını Petit. Oy nasıl da kaldırdı topu. De Bruyne. Olise.
Et l'action continue, c'est une bonne séquence.
Olise. Olise. Lise. Olise. Olise. Bu bir of plaseye bak. Bu bile yeter anasını satayım. Dıt.
Au tableau d'affichage.
Dıt. Ya arkadaşlar dıt.
À jouer dans le temps réglementaire.
Ya anlamı tövbe ya. Ne lan ne ya ne ya.
Ousmane Dembélé avec le ballon.
Hadi Yamsel. Yamsel senin ben am...
Match, et voilà une rencontre qui se finit évidemment de manière décevante pour l'équipe à domicile.
On a senti une équipe un peu trop sage, un peu trop fière dans sa manière.
<coughs> Abi şu gerizekalı malları nasıl yenemiyorum ben? Arkadaşlar elli beşi bak bu bu gerizekalı he. elli beşinci dakika iki sıfır gerideyim. iki sıfır geride yenersem iki milyon ne demek ya?
Corner pour Al Nassr.
iki milyon çok az abi. iki sıfır yeniliyorum bir de elli beşinci dakika.
Bunlar gerizekalı ya. Mobilde gerizekalı resmen.
Le ballon.
Ya.
Et le gardien fait le nécessaire.
Ne ne yaşıyor? Ne? Top çıktı zaten gerizekalı ya. Güya top kurtaracak.
Oh, le mauvais dégagement. Sans prendre de risque, la défense. Le ballon est
Roberto. Ya uyuz çocuğu ya. Gerizekalı bir de koşuyor topun peşinden. Mal ya. Beyinsiz ya. Bak Dembele.
Ah, du soutien là pour attaquer.
Ya Ümidi. Bu da Ümidi ailesine sesleniyorum. Ve Ümidi olan Ümidi olan YouTube'a sesleniyorum.
Ousmane Dembélé en bonne position. Quelle belle occasion gâchée. Le ballon file en soufflet.
Şu Roberto Carlos'u sen kendin sil. Bir daha da alma.
Virgil van Dijk.
Mal resmen mal mal.
Michael Olise.
Olise. Olise. Olise.
Allez, il faut l'aider du
Sağlığınız için diyorum anasını satayım. Tövbe.
Et peut-être le but pour revenir.
Olise. Olise. Eee, sağ bekten affet beni.
Ce n'est pas évident quand tu arrives en fin de course.
Sağ bek. Abi sağ bek de çok iyi oynuyormuş Olise. Uy.
Faire la petite pause qui va te donner un peu de clairvoyance.
Bu ne çıkmış?
Et avec ce but, le score est maintenant de deux un. Kolo Muani. Ballon pour Jules Koundé.
Bye. Bellingham senin.
Tchouaméni. Il y a du monde en soutien. Ah, l'action était bien partie. Et finalement, c'est perdu.
De Bruyne.
Le dernier quart d'heure maintenant de la rencontre.
Olise! iki iki yapıyor. Olise! Pas ve iki kişi vardı. Pas verecektim.
Poisson.
Offside olur diye vermedim. Ben bu gerizekalı hakemi tanıyorum zaten. Olise!
Qualité.
Çok güzel bir plase. Oha çok güzel oldu lan.
Évident d'avoir encore
Olise çok güzel bir plase. <laughs> Kaka.
Kanté.
Ronaldo sen adamsın ya.
Et nous dernière minute de jeu.
Ama işte topu alsaydım bir de
Kanté.
Roberto gibi. Oy De Bruyne abi çok iyi pas yapıyoruz lan.
Olise.
De Bruyne pasını verdi Kaka'ya.
Car et
Kaka şu maçı bitirelim diyoruz. Petit, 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 Pipet gibi gidiyor yandan.
la rencontre, il faut aller chercher la victoire.
Petit verdi pasını. Pasının amın.
Récupère le ballon.
Ya o saat olacaktı, orası belli de.
Tchouaméni.
Kaldı. Ne dosya iki iki. Olise, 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 Olise çekti topu.
Le temps additionnel sera donc d'une minute maximum.
Olise, Olise gol olma ihtimali var. Olise son dakika. Olise, Kaka vur lan topa. Petit.
C'est terminé. L'égalité parfaite donc à la fin du temps réglementaire.
<clears throat>
On va donc jouer la prolongation.
Ya.
Allez, la première période de ces prolongations qui commence à l'instant.
Ama yeter. Petit. Roberto Carlos. Çok güzel bir baskı. Hadi neredesin Yamsel? Kaka. De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
Verdi pasını Olise'ye. Olise pasını verdi.
Alors, on essaie de construire pour aller chercher le but et prendre l'avantage.
Yamsel'miş o. Yamsel nerede oynuyor lan? Olise.
Ah, il y a du monde là, quelques possibilités.
Ya da Yamsel değil. Ne bileyim ben. Olise verdi tekrardan De Bruyne. Şimdi.
Ah, il faut tirer là.
O. Li. Kaka. Sen kakasın kaka ya.
Prendre l'avantage.
<clears throat> Ya Van Dijk.
Le ballon est dégagé.
Roberto. Bu sefer gerizekalı gibi vurmadı Allah'tan. Kaldı bir gün alacağım bu topu.
Bellingham.
Kaka.
Kaka.
O da verdi pasını Yamsel. Abi iki iki diye sakin oynamayın lan. Gole ihtiyacımız var şu an. Ronaldo. Kaka pasını verdi. Ronaldo. Kral be. Yok kral be. Ronaldo. Cristiano Ronaldo işte bu be. Tam doksana.
Fait la défense.
Tam doksana Ronaldo.
Le ballon dans les pieds, il y a le feu. La seule chose que tu as à faire, c'est d'appeler les pompiers.
Of.
Mais au lieu de ça, ton adversaire.
Ronaldo.
Un but extrêmement important qui pourrait bien leur offrir la victoire. Il leur
iki sıfırdan üç iki hatta nasıl bir çabayla ya. Ronaldo.
cette euh, première mi-temps de la prolongation, changement de côté et encore quinze minutes. C'est parti, le coup d'envoi de cette deuxième période de la prolongation.
Ronaldo nasıl attı golünü. Ay senin ben. O sırada bende Ayşo Üf.
La conduite de balle de Dembélé.
Bir de yüzlük Ayşo Smith varmış bende.
L'égalisation peut-être. Oh, le voilà, le voilà, le but de l'égalisation pour l'équipe de France.
Beleş goles. Bir de yüzlük bir de yüzlük Ayşo Smith varmış bende.
Encore un but dans ce match très ouvert. Le spectacle est grandiose et il reste encore des minutes à jouer.
Vay ya üf. Çımınnattı mınnattı mı?
Kevin De Bruyne.
Da. Kiledim. Petit.
Emmanuel Petit. Cette séquence peut s'avérer déterminante si elle est menée jusqu'au bout.
Ramsey. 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 Ramsey.
C'est peut-être le chaos.
Ramsey. Ramsey. Abi sol bekte bir şey.
La solution en attaque là.
Söyleyeceğim onu biraz. Ramsey yaptı ortayı. Ronaldo senin kafanı ne yapıyorsun? Hoca!
Adamın üstünde yatıyor. İki saat bir şey sanmıyor ya.
Si l'ambiance est montée d'un cran,
Ronaldo. Ya hocam bu gerçekten ayıp. Olise. Yes be. Ne var? Yes be. Tam da Roberto. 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 Roberto Carlos. Friki'ye bak. Roberto.
est bien là avec ce but.
Of. Roberto Carlos.
Incroyable. On
Ve maç bitiyor.
La victoire d'Al Nassr.
Et oui, c'est ce but qui a fait la différence.
Roberto Carlos.
Quelle explosion de joie.
Roberto Carlos o kadar şey dedim adama, sonunda en sonunda benim benim asma etti Roberto. yüz yirmi iki dakika. Oha be. Oha. Roberto. Sonunda be, kral adam ya. Roberto. Adamsın lan. Diyeceğim de küçük boyu var. Yes be. Yes be. <clears throat> Roberto be. Sesim kesiliyor anasını satayım. Ayda sene. Bak ona bakarsanız bir. Roberto Carlos. Bu yana gitmeyelim. Roberto Carlos. Buralara gitmeyelim. Yok buraya gidelim hadi. Roberto Carlos. Canım hemen video bitirmek istedi ama o neydi? O neydi Roberto? O neydi oğlum? Roberto Carlos. Petit hadi be. Oha be. De Bruyne. Aldı topu. Anasını satayım, Ronaldo'ya aşağı atınca bu kadar şaşırmamıştım.
Joelinton.
Lan oğlum video çekince bana bir hırs mı geldi?
Joelinton.
Ne oldu lan?
Je progresse pour se rapprocher des buts adverses.
Ben bu golü atamazdım.
Allez, il faut la tenter.
Yüz yıl uğraşsam atamazdım.
Oh oui, c'est l'exploit. Voilà le deuxième but à son compteur. Rien de tel pour la confiance.
Yüz yıl uğraşsam atamazdım lan. Hiç atamazdım ben bunu. Bu golleri yani.
Oh,
Atardım şeyi ama.
Emmanuel Petit.
Tabii.
Ouais, c'est vraiment bien vu ce ballon.
Ama çok güzel oldu Roberto Carlos ya.
Changement de rythme, c'est bien fait.
Tamam sen.
Et il remporte son duel, bien défendu.
Ya yeter. Artık yeter. Arkadaşlar görüşürüz. Bu ne abi ya?